Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Ben görmüş olduğunuz gibi biraz pırasayla soğan toplayacağım. Pırasalar hem tohuma vermez Ali. Başından şöyle bir bayağı bir kırpacağım canlar.
Kırp bakayım. Bugün nereden kırpıyorsun bakalım bir.
Ya bismillah, şu büyüklerinden. Şunlar arkadaşlar yeniden hep koya giderken hep topladıydım ya. Arkadaşlar şuradan şu şekil.
Hepsi de geri büyümüş arkadaşlar. Uçlarından kesin.
Belki bilen arkadaşlar, belki bilmeyen arkadaşlarımız olur.
Hatice Hanım oradan kesiyor arkadaşlar.
Şuradan şu şekil. Bunlar yeniden buraları almasak şöyle söyleyeyim.
Kökleri yine kalıyor.
Hemen tohuma Kore'ye çıkarır.
İçine çöp oralar atma Hatice.
Yok şöyle şuralara ayıklayacağım.
Tamam. Gelişi güzel diplerinde böyle kötü görüntü oluşuyor.
Yok canım o kadar da değil canım sen de.
Tabi tabi ben biliyorum.
Dur.
Arkadaşlar Hatice Hanım bazen hemen gelişi güzel yapıverir.
He he he. Hatice Hanım'ı at at at. Ecik daha at.
Atmıyorum atmıyorum hadi.
Atıyor atıyor. Şunları ayıklarım ben toplayayım.
Tamam.
Bunları güzelce ne ayıklayacağım. Yeniden tekrar. Fasulyem arkadaşlar sonradan yeniden ektiğim fasulye. Şeye giderken ekliydim ya.
Hı hı.
Şunları daha yeni yeni bitiyor.
Arkadaşlar kayısımız bu sene çiçek açmadı ama gerçekten çok güzel, tatlı, lezzetli bir kayısıymış galiba. Kırmızı yine uçları. Seneye artık nasip.
Şu otları da şöyle yine.
Ha, otları da Hatice Hanım boş durmuyor. Elleriyle böyle bıçağla.
Vallahi bakarsak bakmasak kaç oldu bunun dibine. Otlarını aldım.
Ya.
Ah.
Arkadaşlar böyle kesmese bir anda yaşlanıp gidiyor bunlar.
Kocuyor.
Kocayı Hatice Hanım da gençleştiriyor.
Tohuma
Hem de azıcık bir yerden bayağı bir pırasa topluyor.
pırasa topluyorum. Ben bunu toplayayım.
Tamam.
Canlar ne yapacağım biliyor musunuz? Yumurtayla kavruklaması çok güzel oluyor.
Sabah yapma da ne zaman yaparsan yap.
Niye güzel yaparız? Kavrukladım. Niye öyle dedim Ali? Maşallah güzel.
Yeter, hep keseceğim mi?
Hiç kalacağım yani biraz.
Yok.
Verecek yerim var biraz.
İyi o zaman.
Arkadaşlar elim durmuyor böyle. Soğandan ondan topluyorum. Bir iki komşulara bir iki kendime böyle değerlendiriyorum. Hem iyi oluyor Ali. Vermesek de kendimiz yesek olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Şu otlar iyi büyümüş. Baksana.
Otları oraya kenara koy da ben atıvereyim dışarı.
Madımak toplar gibi topluyorum.
Topluyoruz.
Şunlar, şurada bir şey bitmiş gene.
Bitsin.
Baksana.
Elleme, elmeye, ereğe benzer.
Aşağı atmışlar bunları da. Biraz da soğan toplayacağım. Zor ama arkadaşlar. Kolay yanı da var. Zor yanı da var.
Kolay yanı da bu işte arkadaşlar. Meyvesini toplamak.
Şu pırasalar biraz daha sanki böyle yerini sevmiş canlı canlı.
Oradan betonun kenarı su alıyor, nemlendiriyor betonu ondan tabi.
Suyu daha çok alıyor ya. Bak buraya kaç kere kaç kere aldım arkadaşlar. Şunu da biraz cilloz da.
Şimdi şöyle bir atlayalım gel. Heh. Biraz da soğan. Şunu da kocaman da şunu da alayım ben, dur. Maşallah. Aslan.
Al sana 1 kilo pırasa. Taze taze.
Taze taze. Biraz da soğandan alacağım. Soğanlar da aynı bu şekil. Soğanları da altına arkadaşlar. Buranın içi otlanmış hani. İçine girip de biraz.
Onu ben ayıtlayayım otlarını.
Ay.
Körüklenmiş.
Şöyle göstereyim şuraya. Şunlar su kabağı. Şunlar. Ali la niye böyle şey bitmiş Hülya'nın verdiği şeyler fasulye tohumlarıydı şunlar.
Bilmiyorum ki.
Niye öyle kötü kötü olmuş?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Soğanları da bu şekil. Şuradan yeniden şöyle göstereyim.
Körüklü olan var. Bak hem ayağın ucunda.
Gördüm. Şöyle arkadaşlar hemen göstersene, hemen tohuma salmış.
Körükleniyor.
Almayınca. Böyle başından almasak bak şunlar. Görüyor musun? Bunları yeniden hepsini şöyle yapayım da. Hepsi dediğim yani yine bir iki yeniyor. Şunları ellemeyeyim. Geldiğim zaman salataya falan doğradığımız zaman kalmıyor. Yeniden taze olsa da yeniden dikilse biliyor musun?
Bence de.
Bence iyi olur da. Şunu da şöyle atayım. Soğan güzel oluyor arkadaşlar sabah kahvaltısında. Ne? Nanenin biri buraya atlamış bak. Görüyor musun? Ali orada da var.
Güzel.
Dibini güzel ben bir çapa yapayım. Şurada turp yaprağı tohum arkadaşlar.
Tamam olur.
Tohum he.
Kırmızı turbu arkadaşlar. Tohumunu almak için.
Tohumunu almaya koydum. Onu da tohumunu alıvereceğim. Fasulyeler de oradan.
Yeter o kadar soğanı kim yiyecek?
Ya ne yapacağım dedim ya.
Aha öbür tarafta şeyler, sirkenler bitmiş bak.
Nerede?
Karşı komşunun orada.
Yumurtanın. Ama orada varmış bak. Teyzenin bir kabak tohumu soruyorduk.
He.
Kızartma kabağı. Ne bileyim ben o yanda. Şu onu ettim de onu orada görmedim. Kızım uzatma kabağı dedi. Onda benim sallayıverdim gitti.
Kızartma kabağı.
He fazlasını. Orada da varmış bak güzelce. Şunların dibine. Şurada şurada şu patates alıyorum buradan.
Tamam alıversen onları.
Şöyle biraz şeyin burnuyla tavuk deşeler gibi deşeleyeceğim.
Tamam. Arkadaşlar Hatice Hanım çapasını bitirdi.
Soğan ayıklıyorum.
Şimdi ayıklamaya geçti.
Ondan sonra trenin şu iyi taraflarından alacağım hani iyisinden. Maydanoz zaten tohum kureye verdi. Yeniden 3 mü maşalama diyelim.
<laughs> 3 tane oldu arkadaşlar.
3 dereotu deyin ettik. Bol bol Allah izin verirse gelenimize gidenimize. Yani hediyemiz olur.
Bir ters bir durum olmazsa arkadaşlar.
Aynen inşallah.
Hayat biliyorsunuz sürprizlerle dolu. Ne yapacağımız, ne olacağımız İnsanoğlunun hiçbir zaman belli olmuyor.
Ne olacak?
Ne kararlar vereceğimiz, ne kararlar alacağımız gerçekten belli olmuyor arkadaşlar.
Hiç belli olmuyor değil mi? Dünya arkadaşlar dediğin gibi hiç neyi ne göstereceğini, ne yapacağını hiç bilemiyorsun.
Şartlar ne oluyor?
Şartları bilemiyor. Bakarsan bak, bakmasan da arkadaşlar içinde mesela gelen arkadaşlar diyor ki maşallah bahçeyi ne güzel büyütmüşüm. Ama içinde biz de her gün içinde dura dura büyütüyoruz.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu soğanların biz şeylerini çöpten almıştık. Bugünse <laughs> kanımıza gidiyor.
Karnımıza gidiyor. Hem karnımıza gidiyor.
Yani orada çöp çürüyüp gidecekti.
Hem ne diyeyim sana, yarım elma gönül alma diyor arkadaşlar. Dün
Aynen.
topladıydım, vardı evde. Komşumuza verdim. Bugün de gene bu kadar soğan ne yapacağınız derseniz bu da gene yerlere dediğim gibi şey yapacağım.
İlla ki birilerine
Ayıtlayayım şöyle temizlene.
boşa gitmesin, dalında zayi olmasın.
Boşa. Şimdi şunları da
Yoksa Hatice Hanım'la biz bunu ikimiz yememiz mümkün değil.
benim yiyeceğim aha şura şöyle. Her gün zaten dalında var. Bir iki güzel bunu dediğim gibi ayıtlayayım hazır cana. Maşallah güzel cana. Ne güzel arkadaşlar. Yenmezmiş şu. Şu ekmeğe koyacağım. Tulum peynirini de sobanın üstüne aslında şöyle gevreteceğim kuru kuru. Bir de tereyağı oluverse de şöyle cızlasak pek güzel olur da.
Olur. Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Gel bakayım. <laughs> Gel. Gel hadi gel. Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun bakayım? Hı? Telefon, telefon bu, ne yapacaksın sen? Hı? Gel bakayım. Hı? Dur sürünme. Arkadaşlar sürüneceğim diye tüyleri dökülüyor. Hatice Hanım da burada. Otların içinde bir şeyler topluyor.
Uğraşıyor işte, ne yapsın garip. Ne olur.
Ne yapıyor?
Boğaz peşinde, başka ne olacak?
İşi gücü.
Boğaz.
Hazırlık, yemek.
Ne olacak kadınların derdi ne olur başka?
Değil mi? Arkadaşlar otun da ayrı bir güzelliği var.
Aynen öyle.
Hatice Hanım şu çiçeklerin güzelliğine bak.
Her şeyin güzelliği var Ali. Yani.
Orada mor mor. Gel. Pis, pis, gel. Gel hadi. Gel bakayım ne diyorsun sen?
Tohuma vermiş, ben de şuralarına gene ait diyorum Ali tek tek. Güzelce yumurtayla kavraklanıp da üstüne bir sarımsaklı yoğurt döktüğümüz zaman gel keyfine gel.
Arkadaşlar giden sene pancar, pazılar vardı. Hatice Hanım tohumlarını düşürüvermiş buralara.
Aynen öyle oldu.
Ondan sonra o da buralarda bitmiş otun içinde.
Ben de böyle topluyorum.
Güzelce
Ne yap?
topluyor vallahi.
Aynen öyle. Aynen.
Ben de geçen bak şuradan da arkadaşlar. Bizim bura inşaattı giden sene biliyorsunuz. Şurası da Hatice Hanım iç tarafa nane fidelemişti.
Betondan bu yana.
Betonun altında kaldıydı iç tarafta.
Bu tarafa.
Buradan alttan kök sürmüş. Burada naneleri de
Onu şimdi alacağım.
güzelce
Onu soğanla pırasa.
harika olmuş.
Pırasayla soğan topladım ya.
Değil mi? Her şeyde bir.
Onun yanına aynen. Yaparsan.
Arkadaşlar umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar, canlar.
Hoşça kalın.